Kondansatör nedir? Kondansatör elektrik enerjisini geçici olarak depolayan pasif bir elektronik devre elemanıdır. İki iletken plaka ve bu plakaları ayıran dielektrik adı verilen yalıtkan bir maddeden oluşur. Kondansatör ne işe yarar? Elektrik enerjisi depolar. Plakalar arasında bir elektrik alan oluşturarak enerji depolar. Filtreleme yapar. Güç kaynaklarında A C dalgalanmayı riple yani azaltır. Zamanlama devrelerinde görev alır. R C yani direnç kondansatör devrelerinde zaman konstantı oluşturur. Motorlarda faz kaydırma sağlar. Tek fazlı motorlarda kalkış için kullanılır. Sinyal ayrıştırma, bir sinyalin A C kısmına geçip D C kısmını engelleyebilir veya tam tersi. Kapasite birimi nedir? Kapasite birimi farad, yani F ile gösterilir. Genelde daha küçük birimler kullanılır. Yani e, U F mikrofarad, N F nanofarad, P F pikofarad. Kondansatör nerelerde kullanılır? Elektronik devreler, güç kaynağı filtreleri, mikro denetleyici gürültü bastırma, sinyal filtreleme, motor devrelerinde çamaşır makinesi motoru, klima motoru, fan motoru, enerji uygulamalarında kamera flaşı, acil güç sistemleri, motor enerji depolama, zamanlama devreleri, L E D'lerin gecikmeli yanması, flaşör devreleri, beş yüz elli timer devreleri. Kondansatör neden patlar? Polarite ters bağlanırsa, yani eksi yerine artı verilirse, aşırı voltaj uygulanırsa, ısı aşırı yükselirse, kısa devre oluşursa, elektrolik kondansatörlerde üstteki X şeklindeki kapak bunun için vardır.